Trabzonspor ilk yarı iyiydi ama ikinci yarı Trabzonspor'un bazı maçları, Giresunspor maçını buna katabilirim mesela. Bu karşılaşmayı katabilirim son dönemde. Antalyaspor'da zaten mağlup olmuştu. Futbol anlamında biraz geri gidiyor gibi ikinci yarılarda bu skoru korumak için mi, bazı maçlarda önde olmadan da bunu yapıyor. Bilmiyorum nasıl yorumlarsınız ama genel anlamıyla yine iyi bir Trabzonspor vardı. Bence Visca'da takıma daha iyi uyum sağlıyor.
Kesinlikle. Her hafta, her geçen hafta ben Visca'nın skora katkısının, oyuna katkısının daha da yüksek olacağını düşünüyorum. Ama şu var. Şampiyonun bana fotoğrafını çizer misin dediğin zaman şampiyon takım nedir?
Mutluluğun bana resmini çizebilir misiniz?
İstikrarlı, yani istikrarlı bir kadro, istikrarlı bir oyun, kadro kalitesi, kadro derinliği, bunlar hep şampiyonluğun iyi bir, tabii iyi bir yönetim, iyi bir yönetim, iyi bir taraftar.
Burada Bakasetas yok, Hamşik yok. Bunları da unutmayalım.
Bunların bütün enstrümanlar Trabzonspor'da var. Sezon başı hazırlığına kadar gidersin, transferlerine kadar gidersin. Devre arası yaptığı transferlere de baktığın zaman müthiş bir organizasyon var Trabzonspor'da. Tabii ki saha içindeki ürün öyle boyacı küpü değil, daldır çıkar aynı rengi alsın. Aksaklıklar olacak. Mühim olan siz büyük bir takımsınız, şampiyonluğa oynayan bir takımsınız. Buralarda yapabileceksiniz. Bugün Trabzonspor coşkulu oyunuyla, bugün ön bölgedeki müthiş üretkenliğine kazanmadı bu maçı. Bugün Trabzonspor iyi savunma yaparak 1-0'ı iyi oynayarak kazandı. Rakibine pozisyonlar vermedi mi? Verdi. Direkten dönen topu var. İşte Uğurcan'ın çıkardığı var. Vitor Hugo'nun kademesi var. Denswil'in araya girdiği pozisyonlar var, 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 var. Ve oyunun kontrolünü ikinci yarıda rakibine, kendi evinde olmasına rağmen çoğunluğunu rakibine bırakan, belki de tabii ki oyun da zorladı, rakip de zorladı, bırakan bir Trabzonspor var. Ama 90 dakika bitti. Zorbay Küçük elini kaldırdı, maçı bitirdi. Tabelaya bir baktık. 1-0. Cebine koyan kim 3 puanı? Lider Trabzonspor. Takipçileriyle arasındaki puan farkını açma şansı var. Haftaya çok önemli bir maç oynayacak.
Konyaspor.
Konyaspor'la. Şahane bir maç bizi bekliyor bence. Her iki takım da iyi oynuyor. Ama bugün için şunu söyleyebilirim. İlk 6. dakikada Visca'nın golü geldi. Ben dedim ki yani Kasımpaşa haftalardır çok iyi oynuyor. Galiba bu biraz erken gelen gol çözülecek. Bu coşku, bu arzu, bu istek maçı biraz farklı bir skora götürecek dedim. Ama hiç de beklediğimiz gibi olmadı. Ha, olabilir miydi? Abdülkadir'in Ömür'ün yakaladığı bir pozisyon var. 3'e 2 yakaladılar. Aktarabilse topu kapıp çıkmıştı.
Topu kapıp çıkmışlardı. Cornelius'a verebilseydi.
Sonrasında verebilseydi olabilirdi. Sonra Cornelius'a verdiği bir pas var. Cornelius'un kaleci Ertuğrul'un da kaleyi hatalı terk etmesiyle dibine girdiği bir top.
Onları hep pozisyonları konuşalım. Şey yapmayalım isterseniz hocam, süremizi iyi kullanmak.
Tabii. Tabii. Bu nedenle bu skoru arttırabilirdi.
Evet.
Ama sonrasında itemedi. Kasımpaşa'yı geriye itip kalesine yaslayamadı. Bu nedenle de Bir tek Abdullah Avcı Hoca için şunu söylerim oyuncu değişikliklerinde. Bana göre Djaniny erken girmeliydi biraz daha ve Nwakaeme çıktığında Yusuf değil Djaniny oyuna girseydi Cornelius'la beraber kanatta olan Djaniny, önde oynayan Cornelius'la beraber Kasımpaşa'nın o baskılı süresini minimuma indirir ve daha çok pozisyon üretebilirdi.
Şimdi öncelikle Trabzonspor için kolay bir maç olmayacağı çok netti. 5'te 5 yapmış Kasımpaşa. Ligimizin en iyi golcülerinden birine sahip Umut Bozok çok formda. Bugün bir baktım istatistiklerine, hatta not aldım. 11 gol atmış, 5 asist. Bak 16 golde katkısı olan bir Umut Bozok.
Milli takım için düşünülebilir, evet.
Evet, Kasımpaşa 31 gol atmış, takımın yarısı yani.
Hocam Eren için ne dersin sol bekte?
Çok iyi, o da çok iyi. Zaten Fenerbahçe ile de adı geçti.
Milli takımı zorlamaz mı?
Evet.
Tabii.
Rıdvan'la ikisi, Umut Meraş'ın bu formsuzluğunda falan filan.
Bu arada Enes de 2 gol attı. Kuntz Hoca gitmiş, onu yerinde izlemiş.
Güzel.
Kike Sanchez Flores tanırsın, yine Atletico Madrid çalıştıran teknik adam şu anda antrenörü.
Evet. İngiltere'de çalıştı.
Onun için çok iyi olduğunu da söyledi. Yani milli takımla ilgili de lafı gelmişken söylemek istedim.
Bir de kazandığı takımlar Altay, Hatay, Giresun, Galatasaray ve Kayseri.
Biri gelmiş. Öyle kolay takımlardı, evet.
5'te 5 de geliyor. Zaten Trabzonsporlu futbolcular ve Abdullah Hoca da bu maçın öyle kolay geçmeyeceğini biliyordu.
Yusuf Erdoğan'ı da rakibine kaybetmiş bir Kasımpaşa.
Zorlandıkları tabii tabii. Ki Yusuf Erdoğan biliyorsun Kasımpaşa'nın en önemli oyuncularından biriydi ofansif anlamda. Asistleriyle atmış olduğu gollerle.
Devre arası transferinde.
Şimdi Trabzonspor'da son 2 haftadır enteresan bir durum var. Enteresan durum nedir? Galatasaray maçının ilk yarısındaki futbol, Kasımpaşa maçının da ikinci yarısındaki futbol. 180 dakikada 90 dakika iyi oynayan bir Trabzonspor izledik ama iki maçı da kazandı. Çünkü çok yetenekli oyuncuları var. Bir, Visca. Ben Trabzonspor forması altında kötü gol atmayacağım demiş. Bir Galatasaray maçındaki golü hatırlayalım.
Yazıyor mu kahvede?
Evet, evet.
<laughs> Gönüllere yazmış.
Yazmış hocam mukavele. 2 gol attı. Hocam 2 gol attı. Şampiyonluk yolunda 6 puan, çok kritik 6 puan.
Sen ne diyorsun hocam sen ne?
2 gol de birbirinden güzel. Bugünkü golde arkası dönük kontrol ediyor. Dönüyor sol ayakla direğe vuruyor.
Burada Dorukhan'ın pası da değil mi çok önemli.
Yani burada bak girdiği yere bakalım.
Dorukhan çok iyi oynadı bugün.
Sevgili sağ kanat oyuncuları. Merkeze gireceksiniz. Artık öyle çizgiye bastım yok. Ters taraftan atak yapıldığında Visca örnek.
Hocam
Dönüp vurdu. Kötü gol atmayacağım demiş. Benim kontratımda yazıyor. Trabzonspor <laughs> forması altında kötü golümü izlemeyeceğiniz. İki gol de birbirinden güzel.
Cornelius ortayı yapan Cornelius, bakar mısınız? Ne güzel bir koşu.
Ama bu golde Cornelius Visca, Dorukhan'ı da unutmayın.
Cornelius Visca geliyor. Müthiş.
Dorukhan'ın pası çok güzel, evet.
Abi Dorukhan yanında Siopis varken hiç durmadı ilk yarı. Hep ön tarafa gitti ki doğru. Abdülkadir ön tarafa gitti doğru. Siopis varken Makalele vardır. Hani o zamanında 6 kişi yerine koşan Galacticos kadrosundaki Makalele.
İnanılmazdı.
Siopis de öyle.
Bütün yıldızları taşıyan bir oyuncuydu değil mi?
Evet, tek başına koşuyor orada. Her şeyi yaptı ama bu ilk yarı. İkinci yarı Kasımpaşa'yı ben tebrik etmek istiyorum. Trabzon deplasmanında oynayabileceği en iyi futbolu oynadı.
Özgür.
Özellikle oyuna giren o faul. Ya nasıl bir atletik oyuncu?
Evet.
Nereden transfer ettiler helal olsun. Bir kere
Onu
Bir
Serkan Reçber'in olduğu
Charleroi Belçika'dan transfer edildi.
yerde normal diye düşünüyorum ki çok iyidir o
Kesin.
tane de çok bir müsait bir pozisyonu
oyuncu havuzu. Olur,
Harcadı.
değerlendiremedi.
ıskaladı.
Evet.
Olur ama o atletizmi filan tam ligimizin oyuncusu yani. Umut Bozok işin içine girdi. Eyseri'nin o muhteşem şutu ki Uğurcan'a gol atmanın formülü örümceklerin olduğu yere vurmak. Yoksa Uğurcan'a gol atamazsın. Cebrail Altay maçı örümceğin oraya vurdu, golü yedi Uğurcan.
Sana bir isim daha vereyim, merak ediyorum ne söyleyeceksin. Orada lider Hajradinovic diyorum.
Hajradinovic çok iyi oyuncu, evet.
Bambaşka bir şey. Bak bambaşka bir şey.
Sağ tarafı çok iyi kullandı değil mi? Evet.
Yani bambaşka bir oyuncu.
Sonra Puaç. Ya çok istekli, arzulu, tren gibi gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Ama ben de şunu düşündürtüyor. Nwakaeme arkasında İsmail'le oynadı. İsmail alıyordu, veriyordu. Trondsen alıyordu, Nwakaeme'ye veriyordu. Denswil alıyordu, Nwakaeme'ye veriyordu. Puaç Nwakaeme'yi es geçiyor, gidiyor. Sonra oradan da çok boşluk veriyorlar. Bence Nwakaeme'nin de performansını biraz etkilediğini düşünüyorum.
Boğaç'ın performansı.
Şu ana kadar da Trondsen'den, Denswil'den oynadığında İsmail'den çok daha yararlı mı oldu? Daha olamadı. Ama istekli, arzulu, takım için oynayan bir oyuncu.
O ritmi yakalayacaklardır çok oynama pratiğini yakaladıkça, çok oynadıkça.
Nwakaeme, evet. Özellikle ilk yarıda 11 oyuncunun 10'u iyi oynadı. Nwakaeme beklenti altında kaldı derim o yüzden. Ama Nwakaeme'de de şöyle bir şey var. Sahanın dışında kafası rahat değil gibi. Neden? Kontratı konuşuluyor çünkü. Uzatmak istiyor, bir şey istiyor. Ahmet Ağaoğlu da biliyorsun kulübün ekonomisini düşünen, ona göre belki bekliyor.
Yaşını düşünüyor.
Ama bugün oyundan çıkması, bakın Beşiktaş deplasmanı çok kötü, Nwakaeme oyunda kaldı. Galatasaray deplasmanı çok kötü, Nwakaeme oyunda kaldı. Bugün artık Abdullah Hoca onu oyundan aldı. Bakın düşünün, Nwakaeme ile ilgili bir sıkıntı var. Özellikle saha dışında.
Yusuf'u alması doğru muydu sence hocam?
Bugün isteksiz gördüm. Ya Caneni, hocam Caneni çok yararlı bir oyuncu.
Ben Djaniny'yi çok isterdim o dakikada.
Fizik olarak hazır bir Caneni. Ben çok beğenirim. Forvet'te oynar, sağ açık oynuyor, sol açık oynuyor. Attığı goller, penaltıları iyi kullanıyor. Caneni iyi olsa tabii ki Yusuf'tan önce girmeli.
Şuna ne dersin? Karşısında kim var Yusuf'un? Hader Ronay. Haftada en az 4-5 kere beraber çift kalede karşılıklı oynuyorlardı Kasımpaşa'da. Yusuf ne çalım atacaksa, ne hamle yapacaksa Hader Ronay biliyor.
Biliyor.
Yani bunu da bir acaba yani çok etkisizleştirmekte zorlanmadılar.
O yüzden etkisiz bir olabilir.
Evet.
Çünkü senelerdir beraberler.
Az bir zamanımız kaldı.
Hani
Pozisyon analizlerine gireceğiz. Toparlayalım.
Trabzonspor o kadar kaliteli takım ki 90 dakika iyi oynayıp kazandığı maç sayısı azdır ama oyunun belli başlı bölümlerini çok iyi oynuyorlar. Kaliteli oyuncunun ayaklarıyla kazanıyorlar. Dediğim gibi son iki maçta 90 dakika iyi oynadı. 6 puan kazandı Trabzonspor. Haftaya bence ligin final maçı var.
Ligin final maçı.
Final maçı. Konyaspor'u yendiği an Hani şampiyon deniliyor ya, şampiyon, Nihat'ın N'sini çıkarın artık <laughs> net yani N'nin ilk çizgisi de atılır. Konyaspor'u içeride yendiği an.
60'a 48 olur ama tabii ki Konya'nın bir maçı eksik.
Bu arada bugün yayıncı kuruluşta Güntekin Onaylar'ı izlerken Abdullah Avcı'nın bir istatistiğinden bahsedildi. 1-0 maç kazanma açısından sanırım Gündüz Tekin Onay'ı yakalıyormuş. Geçecekmiş babasını, rahmetli babasını, Allah
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
rahmet eylesin.
Babası
Ziya Taner, o da Ercan Taner'in babası. O da tabii bunlar sizin hocanız da.
Benim hocamdı Ziya Hoca.
Tabii bunlar 2 puanlı dönemde daha çok 1-0 1-0 kazanılan maçlar var.
Allah rahmet eylesin. Tabii. Bizim milattan önce yani. <laughs>
Ama Abdullah Hoca da çok ciddi bir sayıda. Şu an tam sayı hatırlayamıyorum.
geldiği ilk günden beri işin bu tarafını ilk düzeltti. Ve
Evet.
Savunma.
çok da 1-0 kazandığı maç olmuştur.
Evet.
Geldiği günden beri.
Evet.
Çok doğru söylüyorsun.
Biz bunu birazcık Konyaspor için aslında dün konuşmuştuk.
Tabii.
Konyaspor'da 5 maçın 6 maçını 1-0.
İlhan Hoca bunu değiştirdi ve zoru başardı dedik hatırlıyorsan.
Evet. Ama 1-0'da kazandığı maçta var aslında.
Evet.
6 tane maçı var mesela 1-0 kazandı.
İyi oynuyor onu. Onu iyi oynuyor. Yani şu mu demek istiyorsun? Haftaya 1-0 öne geçen yenilmez mi?
Yo,
Maçı kazanır mı? İki tane öyle bir takım.
Olabilir. Bak olabilir.
Konyaspor
Öyle değil mi?
Kritik.
Trabzonspor maçı da çok zevkli olmuştu. Kırmızı kartında olduğu bir karşılaşmaydı içinde. Çok da zevkli bir karşılaşma geçmişti. O maç geldi aklıma ilk yarıdan.
2-2 bitmişti değil mi o maç?
Evet, ilk yarıdan böyle acayip bir maçtı.
Bir de Trabzonspor şu anlamda çok şanslı taraftarları da. Bak Kasımpaşa ikinci yarı muhteşem oynadı ama Uğurcan'a gol atacak imajını veremedi yani. Vermiyor, yemeyecek diyorsun yani. Ve Uğurcan da son dakika mesela bir yükseldi, havada kaldı, topu aldı.
Aldı ve maçı aslında orada bitirdi.
Orada bile takımını rahatlattı yani.
Evet, seyirciden de anlaşıldı.
Evet.
Peki, zaten Edin Visca'nın golünü ekranlara getirdik. İkinci pozisyondan devam edelim isterseniz, onu konuşmuştuk. Cornelius'u karşı karşıya kaldığı pozisyon. Burada işte bir top kapma var. Abdülkadir bugün aslında iyi işler yaptı. Biraz her topu da öne mi vermeye çalışıyor Trabzonspor zaman zaman?
Cornelius onu zorluyor.
Biraz evet.
Öyle koşular yapıyor ki at benim önüme diyor.
Tabii.
Ya burada bakın rakip savunma.
Bu vuruşu değerlendirebiliriz. Demin konuşmuştunuz.
Evet.
Koşu ve vuruş.
Ya bunlar ilk yarıda hani golden sonra kalan. Burada iyi bir vuruş, temiz bir vuruş. Sağ ayak içi, belki bir sağ ayak içi Nihat daha golcü.
Solla mı vurdu? Ben sanki solla.
Sol ayak dışıyla vurdu. Yani bir dip üzerinden aşırmak istedi. Bir devam edecek.
Evet, ben solla vurduğunu gördüm.
Hocam düşünceyi vuruş çok kötü ama.
Evet. Düşünceyi vuruş kötü.
Solla vurmuş hocam.
Kötü o.
Evet, o topu döndürememiş ama bu net bir gol pozisyonu. Burada pas güzel, pasın şiddeti güzel. Kaleci Ertuğrul hatalı bir kaleyi terk etmiş. Orada bırak senin stoperlerin o mücadeleye bir girsin. Daha mesela bak sağlı sollu sıkıştırma var.
İki tane defans oyuncusu.
Çıkmasan yetiştiler ona zaten.
Evet. Var mı burada pozisyonla ilgili Nihat Kahveci?
Yok yok.
Yok, bu net bir gol
Kötü vuruş.
Kötü bir vuruş.
pozisyonuydu 1-0'dan sonra.
Peki bir sonraki Travnik'in şutu var. Kasımpaşa adına.
Burada çok çabuk başlatılan bakın bir Hadergjonaj'ın bir faul hemen başlatıyor.
Taktik Pro ile değerlendiriyoruz. Travnik.
Ama burada sola atabilir miydi?
Çok çok aslında Trabzonspor'un bir anda böyle hatalı yakalandığı, dikkatsizce yakalandığı bir pozisyon. Travnik alıp dönecek zamanı ve alanı var. Alıp dönecek ve pas verecek alanı ve zamanı var. İkisini de çok kötü kullandı hakkını.
Çok kötü kullandı.
Yani çok panik yaptı gibi yani fazla stres yaptı gibi yani.
Sağ ufaldı o atmosfer tabii, o baskı.
Değil mi? Ah topu aldım, topu aldım dedi.
Açı
Topa böyle baktın mı ufalıyor sağa. O yüzden doğru kararı veremedi.
Senin Barnabeu'da karşı karşıya kalıp stadın üstüne
Aynen aynen. Oluyor öyle bazen. <laughs>
Peki evet.
Ama burada yani arka tarafa kesmesi gerekiyor normalde. Dediğin gibi orada bir sakinlik gerekiyor. Bu arada Siopis çok koşuyor diyoruz. Travnik de o tarz yani. En çok koşan oyunculardan biri ligimizde.
Evet. Peki bir sonraki pozisyona geçelim. Hugo'nun bir kafa vuruşu var.
Burada Visca'nın bir ortası gelecek.
Çalışılmış.
Hugo bunları hep yapıyor. Her gittiği hücum organizasyonunda mutlaka birisi kafa vuruyorsa burada Vitor Hugo vuruyor. Ve bunları da gerçekten iyi yapıyor ve önlem almaktaki savunmalarda, rakip savunmalarda çok zorlanıyor.
Hocam çalışılmış net belli. Peres bindiriyor. Onu atıp atacak mıyı düşündürürken içeriye kesilen bir orta.
Adrese kesiyor.
İşte Abdülkadir dokunuyor. Visca. Victor da normalde iyi oturdu mu bunları gol yapıyor yani.
Evet. Bir sonraki pozisyona geçiyoruz. Cornelius'la Ertuğrul'un, bakın burada yine Kasımpaşa'yı, evet,
Hatalı bir pas.
Burada yalnız faul var gibime geldi izlerken.
Bir dirsek var Ertuğrul'da.
evet var mı bakalım.
Darbe var.
Yani Nwakaeme burada biraz geciktiğini düşünüyorum. İki tane alternatifi var. Çok gecikiyor ama Eren'in ters kademesi, yani ters kademe değil de daha doğrusu merkeze yaptığı koşu, o patlama orada yani gelmese yine gol olur.
Uçak gibi gelmiş hocam.
Olma ihtimali yüksek ya da gol olur değil mi?
Gol olsa VAR'a gidilirdi diye düşünüyorum bu pozisyonu.
Burada Ertuğrul'la Cornelius'un bir Ertuğrul'a bir dirseğe geliyor kafasına. Burada kafa kafaya çarpışma yok.
Burada yakından görebiliyor muyuz veya bir
Evet.
İzlerken bir dirsek gördüm ben yani Ertuğrul'un kafasına.
yakını vardı ama bizde sanki özette yok gibi yakın açısı.
Evet. Ama bizim izlediğimiz açıdan, yayıncı kuruluş maçı
Evet.
Bu açı var evet.
verirken izlediğimiz açıdan Ertuğrul'un bir kafasına Cornelius'un dirseğe geliyor. Yani burada kafa kafaya çarpışma yok. Nihat'ın, sevgili Nihat'ın da söylediği gibi gol olsa VAR'a giderdi.
Evet. Eren'in şutu gelecek bundan sonra ekranlara Kasımpaşa'da.
Burada Dorukhan hepsini geçiyor top. Savunmanın başarısı, Denswil'in topun önüne kendini çok iyi bırakması. Yani burada top enteresan bir şekilde geçiyor. Önüne düşüyor ama bakın. Çünkü kaleci Uğurcan'ın pozisyonuna bakarsan bir ayağı da kayıyor bakın. Bir geri alalım.
Bu pozisyonlar da hep ilk yarıdan. Bakın hala ilk yarıdayız şu anda.
Evet, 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 evet.
Kasımpaşa'nın kaçırdığı önemli fırsatlardan bir tanesi daha.
Denswil değil mi burada kendini attı?
Kendini Denswil atıyor.
Yalnız Denswil Hugo ikilisi de oturdu yani.
İnanılmaz.
İyi oynuyorlar gerçekten.
Evet, evet.
O da bir şans oldu herhalde
Edgar'la, evet.
Evet, evet. Edgar yokken
Trabzonspor için.
Edgar'la Vitor Hugo hani 2 senedir gerçekten iyi oyun oynuyorlardı. İyi bir birliktelik vardı.
Hüseyin'den istediğini alamadı birazcık Abdullah Hoca.
Hüseyin ve Hüseyin'den de alamadı ama
titremeyen bir taraftar var yani tribünde Hüseyin'den dolayı.
Evet.
evet.
Evet, devam edelim. Bir sonraki pozisyona geçiyoruz. Burada bir sarı kart.
Evet, burada bir kontrolsüz hareket. Bunu, evet, bunun artık net sarı kart olduğunu söyleyebilirim.
Siopis'e bir müdahale var.
İtiraz da etmiyor zaten hiç.
Evet.
Kabul etmiyor.
Zorbay Hoca'nın burada gösterdiği kararı doğru diyebilirim.
Peki devam ediyoruz. Bir Cornelius'un ceza sahası ön çizgisine yakın düştüğü bir pozisyon var.
Tertemiz, çiçek gibi bir müdahale derim ben buna.
Hocam çok enteresan. Seyirci inanılmaz ıslık çaldı burada. Hani faul bekledi ki uzaktalar normal. İçeride oynuyor hakemi baskıya almak için.
Karışık tabii pozisyon.
Ama faulün F'si yok burada. Tertemiz aldı böyle.
Topa dokunuyor. Evet.
Tereyağından kıl çeker gibi.
Bakın kırmızı krampon geliyor.
Evet.
Mavi kramponun önünden topa dokunuyor. Çeliyor. Topun yönü değişiyor. Tertemiz, çiçek gibi bir müdahale.
Şu an evinde izleyen
Breçka'nın müdahalesi çok iyi bir
Evet.
Trabzonsporlu
müdahale.
Bravo.
taraftarlar da evet ya faul yokmuş diyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü kimi siyah beyaz diyebilir. Taraftarların bazıları öyle bazen siyah beyaz beyaza siyah.
Evet.
Aa, maçın en güzel pozisyonlarından bir tanesi değil mi?
Evet, direkten dönen top geldi şimdi ekranlara. Valentin'in, Eyserik'in pardon.
Müthiş bir vuruş.
Neyse. Muhteşem.
Hızını merak ettim. Eyserik'in vurduğu topta.
Hocam kontrol, içeriye alış, vurduğu yer.
Şahane. Ama Uğurcan da
Uğurcan da biraz çıkıyor. Açıyı kapatıyor.
o 87 kilometre öyle.
Hiçbir müdahale de edemiyor.
Ama gittiği yer imkan. Yani normalde bu topun o vurduğu yer hani birkaç santimlerle oynuyor. Direğin içine vurduğu anda ağlara düşebilirdi. Kasımpaşa bu tip sezon içinde çok müsabaka kazandı ve kaybetti.
Bu da önemli değil mi hocam? Valentin Eysseric Travnik'in yerine oyuna girdi 46.
Evet, evet, evet.
dakikada ve aslında Travnik de Kasımpaşa'nın önemli parçalarından bir tanesi ama Valentin Eysseric oyuna girdikten sonra da ikinci yarıda etkili bir oyun ve tabii bir de kırmızı kart.
Tabii ona da geleceğiz ama bir güzel değişiklik daha, onu da söyleyelim.
<laughs> O da evet.
Fal'ın oyuna girmesi oldu.
Fal'ın oyunu. Söylediniz zaten onu.
Çok
Aynen.
Onunla ikisi yan yana oynadılar o kanatta, çok iyi.
Evet. Kırmızı kart pozisyonu. Bu arada bu pozisyonda Uğurcan'la ilgili bir şey diyecek misiniz?
Şimdi Özgür, her ne kadar o Siopis çok koşuyor, kapatıyor ama artık o da belli bir dakikadan sonra yorulduğunda orada oynayan Dorukhan, Abdülkadir çok geriye gelmediği için Eysseric de daha ofansif bir oyuncu.
Bravo. Rahat gitti.
O yüzden o hamleyi yaptı yani.
Bir de orada Travni'ye, Hajradinović'e aslında gizli bir kahraman daha var. Bundan sonraki haftalarda hem izleyicilerimiz hem size tavsiye ederim. Doğucan'ı izleyin. Bakın Kontrolsüz bir güç var çocukta.
Önlü. Orayı iyi kapat.
Hani biraz takım oyununa mutlaka Sami Hoca, sevgili Serkan Rençber onu bu yönde mutlaka geliştirmeye çalışacaklardır. Eğer gelişirse pozisyonunda çok önemli bir oyuncu olacak ligimizde Doğucan.
Peki. Hemen şu sarı kartların ve kırmızı kartın üst üste çıktığı pozisyonu ekranlara getirelim. Perez ve Eyseri'nin kart gördüğü, aynı zamanda Kasımpaşa kulübesinden bilmiyorum masör bir çalışan olabilir.
Masör. Çocukluğunu bilirim onun çünkü.
Biri de malzemeci, masör veya.
Malzemeciydi. Sonradan masörlüğe geçti. Sevdiğimiz bir kardeşimizdir.
Evet, burada böyle bir taç olayı büyüdü, büyüdü, büyüdü. Böyle durup dururken 75 yani bu da aslında maçta bir yani 15 dakikalık bir dönem var.
Şimdi bir kere şunu söyleyelim.
Şampiyonluk bu kadar iyi gidiyorken hani buralarda biraz daha değil mi Nihat Kahveci yani sanki
Bak Perez gerçekten ligimizdeki en iyi sağ beklerden biri. Mesela Rozi de öyle. Rozi'nin de bu tarz hareketleri var. Bu sağ beklerde biraz oluyor böyle. Beklenmedik sarı kartlar. Şimdi burada itiraz ediyor, sarıyı yiyor.
Tribüne yakın oynayanlar da oluyor böyle hocam. <laughs>
Alkışlıyor, ikinci sarıyı yiyor. Çok doğru bir karar. Alkışlamayacaksın. O protesto.
Çünkü böyle yapıyor.
alkıştan ilk sarıyı yiyip kırmızı yeren de herhalde Bülent Korkmaz'dı. Derbide mi yemişti diye hatırlıyorum Fenerbahçe Galatasaray.
Evet.